Merhaba arkadaşlar, Elmalı Tahtam kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizin ismi fellah köftesi. Damaklarınız tekrar şenlenecek. Fellah köftesi için gerekli malzemeler: 2 su bardağı köftelik ince bulgur, 2,5 su bardağı sıcak su, 1 su bardağı un, 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı toz karabiber, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı biber salçası. Haşlamak için 1,5 litre su, sosu için 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay kaşığı pul biber, 1 su bardağı rendelenmiş domates, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 2 diş rendelenmiş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Kısa bir ara. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaldığımız yerden tarifimize devam ediyoruz. Fellah köftesi için 2 su bardağı ince bulguru bir kabın içerisine alalım ve üzerine 2,5 su bardağı sıcak su ilave edelim. Streç filmle bulgurumuzun üzerini kapatarak bulgurların şişmesini bekleyelim. Şişen bulgurumuzun içine 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı biber salçası ve 1 su bardağı unu azar azar ilave edelim ve yoğurmaya başlayalım. Yoğurduğumuz harcımızın içerisine 1 çay kaşığı tuz ve karabiberi de ekleyerek bütünleşinceye kadar iyice yoğurun. Hazırladığımız köfte harcımız için elimize fındık büyüklüğünde parçalar ayıralım ve bu hazırladığımız parçalar için avucumuzu ıslatıp yuvarlama işlemini yaptıktan sonra parmağımızla bu topların ortasına bastırarak küçük çukurlar açalım. Hazırladığımız köfteleri içi un dolu bir kabın içerisine alarak iyice harmanlayalım.
5 minutes later.
Şekillendirme işlemi biten köftelerimizi kaynamış suyumuzun içerisine alalım ve haşlamaya başlayalım. Haşlama işlemi 10-15 dakika sürmektedir. Haşladığımız köftelerimizi bir kevgir yardımıyla sudan çıkaralım ve servis kabımıza alalım. Diğer yanda köftemiz için gerekli olan sosumuzu hazırlamak üzere 1 adet büyük boy domates ve 2-3 diş sarımsağımızı rendeden geçiriyoruz. Sos tavamızı ocağımıza aldıktan sonra isteğe göre 1-1,5 çay bardağı sıvı yağımızı koyalım. Sıvı yağımızın üzerine biber salçamızı ekleyelim ve karıştırmaya başlayalım.
Daha sonra rendelediğimiz domates ve sarımsağımızı bu harcımızın içerisine ekleyelim. Kıvamı yoğunlaşan harcımızın içerisine 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı tuz ilave ederek iyice karıştıralım. Tamamlanan sosumuzu servis kabına aldığımız fellah köftelerimizin üzerine dökelim ve servise hazır hale getirelim. Hepinize afiyet olsun.